Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine GoPro ile bir çekim yapacağım. GoPro ile çekim yapmamın amacı da stok videosunu anlatacağım. Başlıktan da görüp geldiğiniz üzere ve şurayı da hemen şöyle bir ekleyelim. Bir kardeşimiz bize bir soru sormuş. O sorunun cevabını verelim. Baştan tekrardan söylememe gerek var mı bilmiyorum ama hiçbir türlü eğitmen ya da bir şey değilim. Sadece başımdan geçen ufak tefek olayları sizlere şöyle dükkanımda turlayarak anlatıyorum. Bir arkadaşımız sormuş, demiş ki stok konusunu sormuş ama ona geçmeden önce şöyle bir ufak bir beğenirseniz, izleyenler genellikle beğenmiyor, unutuyor. Hemen altta da bir abone ol butonu var. Onu da yaparsanız ben YouTube kanalımda hem e-ticaret hakkında başımda geçen olayları anlatıyorum hem de bir yandan siz değerli dostlarıma tesbih sektöründe olduğum için, kolye sektöründe olduğum için bunları tanıtıyorum. Stok sorusunu sormuş. Stok sorusu ne, yani nasıl stok konusunu şöyle göstereceğim öncelikle. Birkaç tespih göstererek başlayacağım. Şimdi şurada benim ürünlerim var. Buradaki ürünlerim biraz daha pahalı ürünler. Şimdi buradaki ürünlerimde stoklar biraz daha az ama ben stok kontrolünü nasıl yapıyorum onları size söyleyeyim. Mesela şurayı da göstereceğim. Şurayı da göstereceğim. Ondan sonra da bir komşu esnafıma gideceğim. Ona soracağım stok konusunda ne problemleri var diye. Şöyle şu konuya geçmek istiyorum. Mesela bu ürünlerin stokları kiminde 25-30 tane, kiminde 10 tane, kiminde 5 tane, kiminde 10 tane dediğim gibi, kiminde de böyle çuval çuval almışlığımız var. Şöyle poşet poşet, kutu kutu doldurmuşluğumuz var. Dükkanımız küçük olduğu için çok fazla şey yapamıyorum. Hani böyle kutulara mutulara koyup yapamıyorum. Kimi kendi yaptığım el yapımı tespihler var mesela. Onların boncuğu şöyle. Boncuklarını kendim alıyorum. Boncukların içerisinde imameleri ve ekstradan da boncukları var. Şöyle göstermek istiyorum. Şurada olduğu gibi kendim yapıyorum. Buraya örnekten bahsediyorum. Şu ürünün bazı zamanı oluyor, çok hızlı gidiyor. Günde 20 tane 30 tane satılmış da oluyor. Kimi zamanda da böyle ayda 20 tane 30 tane satılmış da oluyor. Ona göre burada stoğunu tazeliyorum. Ama ben öncelikle şuna bakıyorum mesela. Gidiyorum 3-4 çeşit ürün alıyorum. Mesela 3-4 çeşit ürün alıyorum. Çeşitlerden sonra bakıyorum ki o ürünler gitmeye başlayınca hemen toptancıma koşuyorum. Bakıyorum bir ay içerisinde o ürün satıldıysa hemen gidiyorum 3-4 tane daha alıyorum. Bakıyorum tekrardan gitmeye başlıyorsa 10-20 tane alıyorum. Tekrardan gitmeye başladıysa da fazla fazla alıyorum. Hem paramı korumuş oluyorum hem de mağazamı korumuş oluyorum. Şimdi şöyle göstereceğim size. Hep tesbih mi diyeceksiniz? Hayır. Doğal taş kolyelerim var benim burada. Doğal taş kolyelerden her bir çeşitinden ikişer tane falan almıştım. İkişer tane alıp hepsini yükledim ve en çok satılan modelim şu kırmızı model oldu. En çok satılan deri ipli kırmızı modelim oldu. Bu kırmızı modelden gittim 25-30 tane aldım bu sefer. Niye artık gitmeye başladı? Gitmeye başlamışken de bu ürünü devamlı satmam lazım. Hatta onu da hemen şöyle kenara koyarım büyük ihtimalle. Ondan sonra şu üründen bahsedeceğim.
Şu ürünüm, şu tesbihim. Bu tesbihim genellikle hani böyle 10 tane falan almıştık bir toptancıdan. 10 tanesi zaman içerisinde, 1-2 ay içerisinde satıldı. Ondan sonra gittim bir 10 tane daha aldım. O bu sefer daha hızlı satılmaya başladı. Sonra gittim bir 50 tane falan aldım. Onlar daha da hızlı gitmeye başladı. Sonra toptancımın elinde şu üründen kalmadı. Sıfırdı bu ürün. Bu ürün sıfırdı. Sonra dedim ki hani bu ürünü nasıl bulabiliriz? Gittim toptancıma rica ettim. Bundan biraz daha üretebilir misin? O dedi ki minimum 1000 tane üretebiliyorum. 1000 tane ürettiğimde hepsini de sen almak zorundasın ki ben de onları satışa çıkartabileyim ya da yaptırabileyim dedi. Ben de tamam dedim, aldım. Taksit maksit anlaştık. Ondan sonra bu ürünü ilerledim. Stok çok önemli. Nasıl önemli? Mesela Trendyol'da, hepsi burada da ya da Amazon'da, N11'de ya da yani çoğu mağazalarda, pazar yerlerinde satış yaptığınızda insanlar sizin ilk başta mağazanıza girip yorumlarınıza bakıyor. Yorumlarınıza bakıyor ve diyor ki hani yorumlar güzel, yorum yapılmış, bu ürün daha önce alıp değerlendirilmiş, favorisi artmış, bu ürünü satın alabilirim, güvenebilirim mağazaya diyor. Ama bu yorum olayı içinde sizin için stok önemli. Mesela her bir üründen birer tane koyduğunuzda o ürünü satın aldığında mağazadan kalkmış oluyor. Ne oluyor? Yorum gelse de artık görülmüyor. Devamlı yeni ürün yüklediğinizde de, birer ürün yüklediğinizde de bu sefer şöyle bir muhabbet oluyor. Hiçbir üründe yorum ve favori olmadığı için insanlar artık mağazanızdan alışveriş yapmıyor. Mağazadaki alışveriş sayısını, sipariş sayısını çoğaltmak istiyorsanız bir an önce stok genişletmeniz lazım. Şimdi mağazanızda 1500 çeşit ürün var. 1500 çeşit üründe de stoğu çoğaltmak şöyle oluyor. Hani her bir üründen, yani satılan satılmayan bütün ürünlerden stok almak sizin için de sıkıntı olabiliyor. Bu da ekstra bir para kaybı oluyor. O yüzden baştan söylemem gereken ana kural şu. Öncelikle her bir üründen ikişer, üçer ya da onar tane alın. Bakın hangi ürün daha çok satıyor. O ürüne biraz daha yoğunlaşmanızı tavsiye veririm. Dediğim gibi ben mesela şurada tekrardan gitmeden göstereyim. Şimdi bazı ürünler ayda 2 tane 3 tane satıyor. Bunlardan 10'ar tane yapıyorum. Bazı ürünler çok satıyor. Bunlardan 20'şer 30'ar tane yapıyorum. Dediğim gibi satan ürüne biraz daha ağırlık gösteriyorum ki hem yorumu hem değerlendirmesi artıyor diyelim. Buradan da komşu esnafımıza gidelim. Biraz da stok konusunu onunla konuşalım. Bakalım. Stok konusu çok önemli. Şöyle bir dükkanımızı kilitleyelim. Ama kilitlenmiyor. Bir dakika bekleteceğim. Zar zor kilitledik. Şöyle muz tespihimizi de koyalım. Hemen yandaki komşu esnafıma gidip ona sorular soracağım. Bakalım müsait mi kendisi? Kartal Beyciğim müsait misin?
Hayırlı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Sayılır değil, müsaitsin artık. Şöyle ışığımızı da açalım, renklendirelim. Burası da Kartal Karakuş'un mekanı. Hemen şöyle Masal Sanal Mağazacılık. Kendisi de zaten Trendyol'da kendi ürünlerini kontrol ediyor. Bugün çektiğimiz video konusu şöyle olacak.
Aynen.
Umut Kartal Karakuş. Bir arkadaşımız stok konusunu sormuş.
Hı hı.
Demiş ki stok konusunda video çekebilir misiniz? Stok neden önemlidir? Stok nasıl yapılmalıdır falan diye. Ben de şunu anlattım. Dedim ki stok mesela, bunu zamanında sana da söylemiştim. Gidip de her üründen stok almak önemli değil.
Saçma.
Öncelikle birer tane ürün sokmak önemli. Ondan sonra hangi ürün satıyorsa o ürünün peşine stok koymak daha önemlidir diye söyledim.
Aynen öyle. Ben de aynı şekilde şu an öyle yapıyorum. Mesela her üründen 3 tane, 5 tane, 2 tane Trendyol mağazamda da hepsi burada da Pazarama'da da aynı şekilde. Sadece bu kadar adetlerle atıyorum. Tabii yine 50 tane, 100 tane boncuk alıyorum. Ama bu boncukları ne yapıyorum? Farklı farklı modeller yapıyorum. Üçer tane, beşer tane. Hangisi daha çok giderse de ona yönleniyorum.
Yaptığım modellerden birkaç tane gösterme şansım var mı? Hemen zaten Umut Kartal Karakuş'un mağazasını da buraya, Trendyol mağazasını da buraya ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Açıklamayı da zaten mağazasını ekleyeceğim.
Mesela Onyx taşlı Zülfikar kılıç. Şöyle.
Bu tamamen senin el yapımın değil mi?
Evet, ben yapıyorum. Veya işte mavi kelebekli bileklik şu şekilde. Kum boncuklardan yaptığım papatya desenli kolye. Mesela bu çok gitti. 3 taneydi. Şimdi örnek veriyorum 7 tane daha yaptım. Mağazada 10 tane var. Gidiyor mesela.
Şimdi o zaman sen stok yaparken o kadar mağaza zincirin var. Ortalama 6 pazar yerinde de 5 pazar yerinde bir mağazan var.
Evet.
Bu pazar yerlerinde stok konusunda nasıl takip yapıyorsun ve takip yaparken nelere dikkat ediyorsun? Hani her üründen, yaptığın her üründen 10 tane 20 tane mi yapıyorsun yoksa nasıl?
Şimdi yok yok hayır. 3 tane 5 tane yapıyorum. Satışa göre giden ürüne göre <clears throat> şey yapıyorum. Yükleme yapıyorum. Şu var, durumlar el vermediği için zaten biliyorsun sen de. Durumlara göre şunu yapıyorum. Birazcık daha sıkı takip yapıyorum. İşte yanımda not defterim falan var. Atıyorum hangi ürünleri sattıysam üşenmiyorum. Trendyol'dan bir ürün gittiyse diğer mağazalara da girip teker teker onları oradan düşürüyorum veya teker teker stoklarımı giriyorum. Bir de daha önceden bilmediğim, doğudan öğrendiğim bir şey var. O da şu, bu aplikasyonlar var ya bir yere yükleme yapıp bütün mağazalarına yüklüyorsun. Onu yapabilmen için her yerdeki ürünlerin kodları aynı olması gerekiyormuş.
Aynı olması lazım.
Bilmiyordum mesela bunu. Ben de farklı farklı olduğu için.
Şimdi Trendyol mağazanın içine girersen, şuradan hemen masala tıklayıp da girersen bir senin Trendyol mağazanı hafiften bir inceleyelim.
Hı hı. Dur, nereden giriyorduk?
Şurada hemen şurada tıklayarak.
Aha.
Aynen bu şekilde.
Şöyle tüm ürünlere girersen bir. Şurada tüm ürünler hemen.
Neredeydi tüm ürünler? Heh.
Zaten mankenleri de çoğu sensin.
Aynen. Senin mağazanda da benim, kendi mağazamda da benim. Şöyle bileklikler, anahtarlıklar. Kalan boncuklardan da anahtarlıklar yapıyorum.
Hemen o anahtarlıkları da göstereceğim.
Tasarlıyorum.
Şurada da var.
Şurada var mesela, daha çok orada var. Oradan da gösterebilirsin. Bak önünde kelebekliler var.
Hangi tarafta? Buradaki. Şunlar.
Evet.
Bu mağazada da genellikle her ürün kendi tasarımı oluyor. Aynı benim gördüğünüz gibi sistemleri var burada. Kutulandırılmış boncuklar. Bu boncuklardan mesela bir üründen 20-30 tane stok üretmektense devamlı farklı tasarımlar yapıp internet mağazamızda farklı ürün çeşitliliği sunmaya çalışıyoruz müşterilerimize. Bu da bize ekstradan bir müşteri, ekstradan bir seçenek ve kataloğumuzu biraz daha çoğaltıyor. Daha demin Umut Kartal Karakuş abimizin söylediği muhabbet de şöyle. Mesela İKAS ya da benzeri bir uygulamaya üyeyseniz bütün mağazalarınızı bir yerde birleştirebiliyorsunuz. Mesela Trendyol, Hepsi Burada, N11, Pazarama gibi çoğu mağazanızı, Çiçek Sepeti gibi çoğu mağazanızı bir yerde birleştiriyorsunuz. Bir yerde birleştirdiğinizde bir üründen bir tane satıyorsanız zaten otomatikmen diğer mağazalardaki ürünleriniz stok olarak düşmüş oluyor ve stoğunuz da bittiğinde kenarda zaten çıkıyor. Şu ürünün stoğu bitmiştir, şu ürünün stoğu azalmıştır diye. Bu zaten çoğu pazar yeri uygulamasında da var. Trendyol'da hepsi burada kenarda yazıyor. Hemen diyor ki zaten stoğunuz azaldı, satışı azaldı, şu bu artık eskisi gibi değil. Her ürünün size ne eksiği olduğunu tek tek söylüyor. Açıklaması eksik, şu eksik, bu eksik diye söylüyor. Yani bu şekilde size önerebilirim. Toplu ürün yüklemek istiyorsanız da bir mağazanıza Trendyol'a mesela bütün ürünleri yüklediğinizde bunları indirip Excel dosyasına aktarıp hepsi burada Çiçek Sepeti gibi yerlere çok hızlı bir şekilde de aktarabiliyorsunuz. Bunun için de ekstradan videolar çekeceğim. Ama
Ya da benim gibi çok anlamıyorsanız kopyala yapıştır yapıyorsunuz.
videoyu kapatmadan önce şimdi yeni mağazaya soktuk. Yani yeni pazar yerlerine soktuğumuz Umut Kartal Karakuş dostumuzun da son görüşlerini alalım. Ondan sonra videomuzu da bitirelim. Evet, Umut Kartal Karakuş sendeyiz. Bir önerin, tavsiyen stok konusunda olur, e-ticarette olur.
Tavsiyem şu, yani iş yapamasalar bile vazgeçmesinler. Devam etsinler. Günde bir tane, iki tane de olsa farklı ürün yüklesinler. Ne kadar çok çeşit olursa o kadar çok satış yapma ihtimalin oluyor. Ben yeri geldi hani haftalarca, sen de biliyorsun zaten, ürün satmadım, ürün çıkamadım. Ama yine de vazgeçmedim. Seni birazcık feyz aldım bu konuda da. Çünkü senin geçmişini de çok iyi biliyorum. Azimle beklesinler. Sabreden derviş muradına ermiş diyorlar ya. Aynen o şekilde oluyor birazcık. Ben de o şekilde ilerledim.
Her zaman her yerde aktif olmaya çalıştım. Hepsi buradaya girdim. Korkma, çekinme, gir. Kimse senden para istemiyor, bir şey istemiyor. Açıyorsun kaydını, yükle ürünlerini, üşenme. Sonunda o ektiğin tohumların arpalarını alıyorsun bir şekilde mutlaka.
Güzel bir metotla, güzel bir artık ne derler notla bu videoyu da bitiriyoruz. İlk başta göstereceğim zaten arkadaşın yorumuyla. Yorum atılan, yani atılan yorumların hepsine ayrı bir değer veriyorum ve hepsini de elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum. Unutmayın, Ogün Sarıaydın kanalındasınız. Sizin söylediğiniz her şeyi yapmakla
Mükellefiz.
mükellafiz. Çünkü bu yaşa kadar, yani bu takipçiye kadar, bu izlenmeye kadar, bu şeye kadar gelebildiysem her birinde sizlerin ayrı ayrı bir emeği var. O yüzden hepinizi çok seviyorum ve çok teşekkür ediyorum. Bir farklı güzel bir videoda görüşme dileğiyle, hoşça kalın.